Evet, herkes yeniden hoş geldi arkadaşlar. Bugünkü dersimizde cümlenin ögeleriyle ilgili soru çözümü yapacağız. Cümlenin ögelerini öğrenmediyseniz hala bugün öğrenmiş olacağız. Haydi bakalım o zaman sorulara başlayalım. Sizin için seçtiğim sorular gayet güzel, gayet öğretici sorular. Öyle düşünüyorum. Takıldığınız bir yer olduğunda zaten soracaksınız bana. Ama bu soruları unutmayın, beraber çözeceğiz. Yani ben tek başıma soru çözmeyeceğim. Sizden cevapları isteyeceğim. Eğer sizler de hazırsanız haydi başlayalım. Evet, lütfen herkes sorulara mümkün olduğunca cevap vermeye çalışsın. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde özne diyor isim tamlamasından oluşmuştur diyor. Arkadaşlar biz bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Önce özneyi buluyoruz. Sonra tamlama olup olmadığına bakacağız. Çünkü önce tamlamayı bulmaya kalkarsak boşa zaman kaybetmiş oluruz. Evet, bu cümlelerde önce özneleri bir bulalım. Özneleri bulurken de unutmayacaksınız. Özne cümlede iş yapar. Haydi bakalım sorunun cevabını kimler verebilir? A. Gerçekçi olmayı amaçlayan yazar romanın polisiye havasını da hiç hiç ihmal etmez diyor. B. Ağalardan alacağını köylüye dağıtmayı düşünüyordu muhtar diyor. C. Onun romanları 20. yüzyılın değişen toplumsal koşulların ortaya çıkardığı yeni insanı getirmiştir diyor. D. Eskiden her anlatıda yalnız kişiler değil olaylar da abartılırdı diyor. E. Üretken olan kişileri romanlarında mutlaka kahraman yapardı diyor. Evet, ben olsam önce şunu yaparım. Yapardı yüklem kim o? Bu gizli özne. Bununla uğraşmaya gerek yok. Gizli özneler tamlama kuramayacağına göre E'yi bir defa eledim. Benden isim tamlaması istiyorsa ilk olarak içinde ınlı geçebilecek kelimeler bulmanız gerekiyor. Öznemiz acaba hangisinde isim tamlaması, hangisinde özne ınlı eklerinden birini almış? Haydi cevapları gönderin, cevaplarınızı kontrol edeceğim. Herkesten sorunun cevabını bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra sorunun cevabını ben söyleyeceğim. Arkadaşlar sadece hoca çözerse hiçbir şey öğrenemezsiniz. Birlikte yapalım rica ediyorum. Haydi bakalım. Evet, cevaplar geldi. Güzel. Evet, güzel cevaplarımız doğru. Bir bakalım. Evet. Haydi bakalım herkes lütfen cevap yazıyor. Birinci sorumuzda özne isim tamlamasıdır diyor. Arkadaşlar kopyayı bir daha söylüyorum. Bu tarz sorularda yapacağınız şey ne olacak? Önce özneyi bulacaksınız. Ondan sonra tamlama olup olmadığına bakacaksınız. İsim tamlamaları ının eki alır. Öznede ının eki olacak. Cevabımız Ceyhan çünkü onun romanları O yüzden getirmiştir yüklem, onun romanları özne. Cevap Ceyhan olacak. Peki A'da nedir? Gerçekçi olmayı amaçlayan yazar bir sıfat tamlamasıdır. Muhtar özne ama tek kelime bir tamlama değil. Denizli'de abartılan ne dersem olaylar olacak. Bu da tek kelime. Zaten gizli özne demiştik. Cevap Ceyhan olacak. Evet, ikinci soru. Geçen gün okulumuza gelen yazar kimdi sorusuna verilecek cevabı soruyor. Kimdi? Hangi öge ise cevabımız da o ögedir. Arkadaşlar bu tarz sorularda sanki bunun hiç soru cümlesi değilmiş gibi düşünerek çözeceksiniz. Geçen gün okulumuza gelen yazar kimdi sorusunun cevabı aranıyor. Evet, ikinci sorunun cevabını gönderin arkadaşlar. Haydi bakalım sorumuzun cevabı acaba hangi öge olacak? Lütfen herkes kendine güvenip bana cevapları yollasın. Cevapları benden başka zaten kimse görmüyor. Yanlışsa yanlış, hiç önemli değil. Ama bu bir tuzak soru. Ben seçtim. Güzel de bir soru. Dikkat edin arkadaşlar. Çok da yanıltıcı bir soru. Acaba sorumuzun cevabı ne olmalı? Evet, cevaplar genelde A üzerine yoğunlaşmış. B diyen arkadaşım var ama bakalım cevap acaba A mı B mi yoksa farklı bir cevap mı? Şimdi geçen gün zarf tümlecidir, zaman bildirir. Okulumuza yer bildirir, dolaylı tümleçtir. Gelen yazar bu cümlede öznedir. Kimdi cümlenin yüklemidir arkadaşlar. Çünkü geçen gün okulumuza gelen yazar oydu dediğimizde oydu yüklem. Burada da kimdi yüklem. Bakın kim yanıltıcı bir ifade. Normalde özneyi buldurur ama burada özneyi değil, yüklemi bulduruyor. Arkadaşlar soru ifadesi hangi öge ise cevabımız da o olacak. Cevap burada Bursa'dır. Dikkat ediyoruz. Haydi bakalım üçüncü soru için cevaplar gelsin. Üçüncü soru için cevaplar gelsin arkadaşlar. Diyor ki dolaylı tümleç. Unutmayacağız, dolaylı tümleç mutlaka mikrofonu kapatıyoruz arkadaşlar. Mikrofonu açık olan arkadaşlarım mikrofonunu kapatsınlar. Arkadaşlar dolaylı tümleci unutmayacağız. E, D, den eklerinden birini alacak ve mutlaka yer bildirecek. Belirtili nesne ismin i halini alacak. Zarf tümleci zaman, durum, miktar bildirecek ve tabii ki yüklemi biliyoruz. Unutmayın, yüklem her zaman sonda olmak zorunda değil. Evet, bu cümlede acaba, yani bu soruda acaba hangi cümle dolaylı tümleç, belirtili nesne, zarf tümleci ve yüklem şeklinde oluşmuştur?
Ben şimdi soru cümlelerine bir göz atarsam, hangi cümlelerde belirtili nesne yoksa o şıkları ben elerim. Belirtili nesnem ismin ı ekiyle yapılıyordu ya, unutmayın, tamam mı? Evet, ben size burada bir kopya daha vereyim mi? İşiniz kolaylaşsın. Ne dedik? Yüklemi isim olan ya da yüklemi fiil olan cümleler, yüklemi isim olan ya da yüklemi fiilimsi olan cümlelerde asla nesne olmaz. Haydi bakalım yüklemleri bulalım. Atın var, öğretiyorlar var, olmaktır var, kullanır var, yaşamaktır var. Ben buradan iki şıkkı çok rahat bir şekilde elerim. Çünkü olmaktır isim fiil, yaşamaktır isim fiil. İsim fiiller isim cümlesi kurar. İsim cümlelerin nesne yok demiştik, unutmayacağız. Aynı şekilde yaşamaktır, isim fiildir, isim cümlesi kuracak. Yani nesne yok. Şu 3'ü, 4, 3'ü ve 5'i kafadan zaten eledik. Tamam mı? Bunu unutmuyorsunuz. 3 ile 5'i kafadan eliyoruz. Haydi bakalım sorunun cevapları gelsin. Bakayım ne cevap vermişler arkadaşlarımız. B diyen var, D olmalı diyen var. Diğerleri hiç cevap vermesinler, öyle dursunlar. Haydi bakalım. Evet, hayatımızın işine yaramayan bütün bu çetrefilli diyalektik oyunlarını, bunun tamamı nesne, kaldırıp zarf, bunda dolaylı tümleç yok, A'yı elerim. Bize yaşamayı hayat geçtikten sonra öğretiyorlar. Bize dolaylı tümleç E almış. Yaşamayı I almış nesne. Hayat geçtikten sonra zarf tümleci öğretiyor yüklem, cevap Bursa olur. Peki Deniz neden olmaz? İnsan özne ama dolaylı tümleçle başlamasını istiyordu. Burada özne var, zaten kafadan gitti. Evet Salih, sen de cevap yazma. Diğer arkadaşlar da yazmıyor. O zaman ben de sorumun cevabını vermeyeyim. Öyle sadece soruları görün, geçelim. Olur mu? Ben de cevap yazmıyorum. Evet, notlarınızı ekliyorsunuz arkadaşlar. Yüklem isimse nesne asla yoktur. Unutmayacağız. Evet. Gülersiniz öyle tabii hazır lafa. Haydi bakalım.
Evet, dördüncü sorunun cevabını istiyorum. Sizden cevap gelmezse benden de cevap gelmeyecek. Bu cümlenin ögeleri hangisinde sırayla verilmiştir diyor. Bilgeç tümleci dediği edat tümlecidir, onu unutmayın. Birçok eserinde insanı anlatan sanatçımız virgül var. Hoca virgüle kadar olan kısım şu öge olur demişti, unutma. Bu şiirinde gurbette yaşayan bir insanın çevresi ve özlemleriyle ilgili hissettiklerini hoca iyi eki varsa bir şey olur demişti, unutma. Evet, burada acaba hangi ögeler kullanılmış? Haydi bakalım. Aynı zamanda hoca D varsa da bir şey olur demişti. Acaba bu hoca ne demişti? Evet, birkaç arkadaşım cevap yazmış ama benim cevabı vermem için 3 kişinin cevap vermesi yetmez. Haydi bakalım arttır cevapları. Virgüle kadar olan kısım her zaman nokta nokta ögedir. İçinde D varsa, yer bildiriyorsa hep nokta nokta ögedir. Ve ismin i halini alıyorsa hep nokta nokta ögedir demişti hoca. Haydi bakalım, cümleyi uzun uzun ögelerini ayırmaya gerek yok. Nokta atışı istiyorum. Nedir sorumuzun cevabı? Evet, 5 kişi oldunuz. Haydi gönder cevapları. Evet, 6. kişi gönderdi. Gönder gönder, 15 kişi var derste. Haydi gönder cevapları. Öyle 3-5 kişi, 6 kişi olmaz. Hadi gönder. Hocam ben yapamıyorum da yok. Kabul etmiyorum bunu. Bakın kopyayı veriyorum. Diyorum ki virgüle kadar olan kısım nokta nokta ögedir. İçinde D varsa nokta nokta ögedir. Hoca i varsa da şu ögedir demişti. Neyse, haydi bu defa cevapları vereyim. Birincisi, virgüle kadar olan kısım her zaman öznedir. O yüzden A'yı, D'yi elerim. İçinde D bulunan yer bildiren hep dolaylı tümleçtir. E'yi elerim. Gurbette yaşayan bir insanın çevresi ve özlemleriyle ilgili hissettiklerini, ismin iyi hali varsa arkadaşlar her zaman nesnedir. O yüzden derim ki B de gitti. Cevabımız Ceyhan olacak. Bakın bir daha veriyorum kopyayı. Diyorum ki virgüle kadar olan kısım her zaman öznedir. 1. İçinde D varsa yer bildiriyorsa dolaylı tümleçtir. 2. İsmin i hali varsa belirtili nesnedir. 3. O yüzden unutmuyoruz. Tamam. Haydi bakalım devam ediyorum bir diğer sorumla. Bugün sorulara doyacağız arkadaşlar.
Sizden de cevaplar gelse daha güzel olacak ama hadi neyse. Evet, ırmağın akışında ömrümün akıp gittiğini gördüm diyor. Çok güzel bir cümle. Bakın içinde D var, İ var. Acaba burada hangi ögeler var dersiniz? Aşağıda da aynı ögeler olacak. Irmağın akışında D var, yer bildiriyor. Dolaylı tümleç. Ömrümün akıp gittiğini ismin i hali var, belirtili nesne, gördüğümde yüklem. Gördüğünüz gibi cümleyi uzun uzun ögelerine ayırmadım. Hangi ekler var diye bakıyorum. Çat cevabı yapıştırıyorum. Sizler de benim gibi yapın arkadaşlar. D var dolaylı tümleç ama bir de yer bildirmesi gerekiyor. İsmin i hali var, belirtili nesne, gördüğümde yüklem olacak. Haydi bakalım, herkes dolaylı tümleç, nesne ve yüklem arıyor, unutmayın. Ben olsam bu soruyu çözerken önce şöyle bir yüklemleri bulurum. Bir kolaçan ederim çünkü nesne var soruda. Hoca geçen hafta bize bir kopya vermişti. Eğer yüklem isimse nesne yoktur demişti ki bunların hepsi fiil. Sonra da hoca bir kopya daha vermişti. Fiillerin önüne onuyu koymaya çalışın. Eğer onu geliyorsa nesne o cümlede vardır, yani olabilir ama onu gelmiyorsa o cümlede nesne yoktur. Boşuna ögeleri ayırmakta vakit kaybetmem. Haydi bakalım sizden gelen cevapları göreyim. Güzel, bu sefer 7 kişi cevap vermiş. İyisiniz. Haydi bakalım. Evet, sorumun cevabı ne olacak? Evet, haydi bakalım. Ben olsam onu hatırlıyorum. Tamam, nesne alabiliyor. Onu çözüldü olmayacağına göre B'yi elerim. Onu gezindim de olmaz. C'yi de elerim. Onu buldu, onu işittim oluyor. Bakın en azından 5 şıktan 3 şıkka indirmiş oldum. Dolaylı tümleç öge dizilişini istiyor. Önce dolaylı tümleçle başlayacak. Ondan sonra nesne ve yüklem olacak. Haydi bakalım sorunun cevabı gelsin. Evet, güzel. Cevaplar oldu. Ben de cevap verebilirim o zaman. Evet, dolaylı tümleçle başlayacağına göre burada 2 saat kadar diyor, bu gitti. Sarıköy'e geldiğimde burada zaman anlamı katıyor, gitti. Bulunduğum çeşitli meclislerde dolaylı tümleç, Karcaköy'ü Yunus'tan söz edildiğini diyor. Evet, nesne ve yüklem cevabım Edirne olacak. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Uzun uzun öge ayırmakla uğraşmayın. Kalkıp saçma sapan sorular sormayın. Gerek yok. Bak ben hiç soru sorarak yapmıyorum. Ne yapıyorum? Eklerden hareket ediyorum. E, D'den eki varsa, yer bildiriyorsa yapıştır dolaylı tümlece. İsmin iyi hali varsa nesne. Soruda nesne geçiyorsa yüklem, Kolaçan et. Yüklem isimse zaten nesne yok. Fiilse de benim yaptığım gibi önüne onuyu koy, geç. O yüzden dikkat. Haydi bakalım 6. soru, bunu nasıl yapacaksınız? Bugün arkadaşınızdan neyi tartıştınız? Şu kelimenin yerine bir tane bir şey koyun. Ondan sonra cümlede bir bakın. Aslında yapmanıza da gerek yok. Neyi de i eki var. İ eki hangi ögeyi bulduruyorsa cevap zaten o olacak. Neye deseydi başka bir öge olacaktı. Haydi 6. soru için cevaplar gelsin. Uzun uzun ögeyi ayırmaya gerek yok. İ var. İ varsa hangi öge vardır? Cevabı yapıştır. Haydi bakalım benim öğrenciler, azıcık hızlı olalım. Sorumuzun cevabı ne olmalı? İsmin i hali varsa o cümlede hangi öge var dedik. E olsaydı, D olsaydı, den olsaydı dolaylı tümleç olacaktı. Ama i var. O zaman sorumun cevabı bakayım ne demiş? Az kişi cevap vermiş ama neyse artık sorumuzun cevabı tabii ki nesne olacak. Ya hocam siz nasıl hızlı yapıyorsunuz? Ben böyle hızlı yapıyorum. Eklere bakıyorum, nokta atışı yapıyorum. Evet, haydi bakalım o zaman 7. soruyla devam edelim. Bu arada çok hızlı gitmiyorum değil mi? Var mı problem? Hocam anlayamadım, şurayı bir daha bir geçin dediğiniz bir şey varsa tekrar edeyim. Var mı problem? Chatten yazabiliyorsunuz. Var mı problem? Sanıyorum ki yok. Bu yok demek herhalde. Evet. Peki. Süper. Yok. Peki. Tamam. Güzel. Süper olan sizsiniz. Azıcık da bana cevap verseniz, benimle konuşsanız daha bir süper olacaksınız. Evet. 7. soru. Öğeleri ayırmada bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Acaba nerede bir yanlışlık yapılmış? Ahmet Cemil Halit Ziya'nın değer verdiği roman kahramanıdır. Resim sanatının açılım kazandığı şu cümlelerde, günlerde genç ressamların kendilerine eleştirel gözle bakması zorunludur. Arkadaşlar bu tarz sorularda çizgi yokmuş gibi düşünün. Siz olsaydınız nerede nefes alıp verirdiniz, oraya çizgiyi koyacaksınız. Unutmayın bu tarz sorularda ya sıfat tamlamaları bölünmüştür ya da isim tamlamaları bölünmüştür. I'nın tek başına hiçbir zaman öge olmaz. Mesela şuradan bölmüş olsaydı yanlış olacaktı. Bunlarda dikkat edin, sıfat tamlaması ya da isim tamlaması bölünmüştür. Kopyamız o olsun. Evet, ne diyorsunuz? Cevabımız ne olacak? Gönder gelsin bakalım. Evet, çok güzel cevap veren arkadaşlarım var.
4-5 arkadaşım cevap verdi. Diğerleri daha uyanamadı herhalde. Ben gece 6'da yattım, sabah 7.30'da kalktım ama hala çok dinamiyim. Biliyorsunuz boğazım kurumasına rağmen, sesim birazdan gidecek olmasına rağmen ben enerjiksem lütfen sizden de aynı enerji bekliyorum. Evet. Haydi bakalım 7. sorunun cevabı öğeleri ayırmada yanlışlık yapılmıştır diyor. Birkaç arkadaşım cevabı bana gönderdi. Teşekkür ediyorum kendilerine. Evet, cevabım Adana olacak. Niye dersin? Ahmet Cemil, virgüle kadar olan kısım özne demişti hoca. Ama Ahmet Cemil, Halit Ziya'nın değer verdiği roman kahramanıdır diyor. Değil mi? Burası özne olacaktı. Halit Ziya'nın değer verdiği roman kahramanıdır. Yüklem olacaktı. Cevabımız A olmalı. Hoca ne diyor? Virgüle kadar olan kısım öznedir diyor. Yüklem isimse tamamı zaten yüklemdir diyor. O yüzden cevabımız A olmalı. Evet, geldik 8. soruya. Yukarıdaki cümlede altı çizili bölüm hangi ögedir diyor. Çok da düşünmeye gerek yok. Çünkü ben olsam düşünmem. Merve mikrofonunu açık canım. Kapatır mısın? Arada bir hışırtılar geliyor çünkü. Bakın burada E ekini yakaladım ben. E eki hangi ögede oluyordu? Evet, cevapları doğru gönderelim. E eki hangi ögede oluyordu? Haydi bakalım. Hilmi Yavuz bir gazeteciyle röportaj yaparken benim de ilgi alanıma giren kimi kavramlara diyor. Bakın kavramlara E eki var. Dedim ki az önce E, D, den eki varsa acaba hangi öge vardır? Evet, haydi bakalım sorunun cevabını istiyorum arkadaşlar. Hangi öge vardır? <clears throat> Evet, haydi bakalım. Cevaplar gelmeye devam etsin. Evet, sorumuzun cevabı B olacak. Çünkü E ekimiz varsa, yer bildiriyorsa dolaylı tümleç. Evet, geldik 9. sorumuza. Ne diyor? Zarf tümleci diyor. Özne diyor. Zarf tümleci diyor. Yüklem diyor. Yani önce zarf tümleciyle başlayan bir şey bulmak zorundasınız. Bir bakıyorsunuz arkadaşlar, hangisi zarf tümleciyle başlamadıysa o şıkkı eliyorsunuz. Haydi bakalım 9. sorumuzun cevabı gelsin. Derviş halk içinde ama onlardan ayrı olmalı diyor. Bakın burada virgül var. Virgüle kadar olan kısım hangi ögeydi ona bakarak elemeleri.